Size bir şey göstermek istiyorum. Şu kitabı görüyor musunuz? Bu bir endokrinoloji kitabıdır. Sayfa 84'te bu vücut tipini görüyoruz ve bu yuvarlak yüzü görebilirsiniz. Benim de yüzüm böyleydi. Yuvarlaktı, şişmişti ve gözlerimin altında şişlik vardı. Ondan kurtulana kadar bunun normal olmadığını fark etmedim. Sonra fark ettim ki bu normal değilmiş. Bugün size tam olarak bunun ne olduğunu ve bundan nasıl kolayca kurtulacağınızı göstereceğim. Ancak bu belirli resim Cushing sendromu adlı bir bölümde yer alıyor ve semptomlardan biri de ay yüzüdür. Cushing sendromu esasen yüksek kortizol seviyeleridir ve kortizol bir stres hormonudur. Şimdi kortizol konusunda vücudunuz kortizol üretir ve eğer bu üretim uzun bir süre boyunca çok yüksek olursa bu sorun olabilir. Ya da kortizolün sentetik bir versiyonu olan bir ilaç alıyor olabilirsiniz ki buna prednizon denir. Eğer Jerry Lewis'in prednizon aldığı bir fotoğrafını gördüyseniz yüzü tam olarak bu şekilde şişmişti. Ve ilginç olan şey şu ki muhtemelen 10 yıl boyunca her yıl prednizon aldım. 20'li ve 30'lu yaşlarımdan itibaren her yıl bu lanet zehirli sarmaşık yüzünden. Bunun buna katkıda bulunup bulunmadığından veya başka bir şey olup olmadığından tam olarak emin değilim ancak bu konuda bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Kortizol ile ilgili ilginç olan şey, kortizolün vücuttaki yağın nereye gittiğini yeniden dağıtma gücüne sahip olmasıdır. Yüz çevresine ve tam buraya, orta bölüme gitmeye başlar. Zamanla karın bölgesinde yağlanma oluşabilir, sırtınızda bufalo hörgücü denilen bir yağ birikimi meydana gelebilir, yanaklarınız kızarabilir, bacaklarınız incelip zayıflayabilir, özellikle uyluk kasları güçsüzleşebilir ve gluteus maximus yani kalça kasınızı kaybetmeye başlayabilirsiniz. Diğer şeyler ise kolesterol ve lipitlerinizin yükselmeye başlamasıdır. Potasyum kaybedip sodyum tutmaya başlarsınız. Yani bu da olur. Kan basıncınız direkt olarak yükselecektir. Ayrıca ilginç olan şey D vitamini seviyenizin düşmesidir. Bağışıklık sistemi genellikle zarar görür. Kortizol seviyesini test ettiklerinde, insanların duygusal olarak rahatsız olduklarında kortizol düzeylerinin hızla yükselip dikey bir artış gösterdiğini tespit ettiler. Eğer bir kişi sürekli veya kronik olarak duygusal olarak rahatsızsa, kortizol seviyeleri yüksek olacaktır. Bir sonraki kısım oldukça ilginç çünkü kortizol yüzün ay yüzü gibi görünmesine doğrudan neden olmaz. Tamam mı? Kortizol dolaylı olarak bunu yapar. Bu hormon vücudunuzdaki proteinleri parçalamaya başlar. Uyluk kaslarınız ve kalça kaslarınızdan başlayarak ve bunları glikoza ya da şekere dönüştürür, bu da proteinden gelir. Yani vücudunuz diyetten alınan şekerden değil, yeni şeker üretir. Yani bu sadece kadınlarda olmaz, erkeklerde de olur. Böbrek üstü bezlerinin temelde orta bölgeyi kortizolle doldurduğunu görebilirsiniz ve bu şeker haline gelir, ardından yağa dönüşür. Yani insülin, fazla insülin varlığında yağ depolayan bir hormondur ve bu durumda yağ kaybetmeniz zor olacaktır. Doktora gidersiniz ve size kilo vermeniz gerektiğini söyleyebilir, değil mi? Kilo verin, bir diyete girin diyebilir. Ama stres insülini aktive edebilir.
İnsanlar yüksek insülin seviyelerine sahip olduklarında metabolik sendrom denilen bir durumu yaşarlar. Peki bu nedir? Bu yüksek kolesterol, hipertansiyon ve yüksek kan şekeri kombinasyonudur. Bunların hepsi çok fazla insülinden kaynaklanır. Tamam, aşırı egzersiz yapma. Bir keresinde ofisime bir kadın geldi ve ona küçük bir egzersiz yaptırdım ve nabzı 150'ye çıktı. Ertesi gün geri geldiğinde nabzı hala 150'deydi, resmen şok olmuştum. Onun toparlanma süreci çok kötüydü. Bu durum bir sorundu çünkü genellikle sağlıklı bir bedende nabız yükselir ve sonra düşer. Eğer toparlanma süreci kötü olan biri her gün egzersize devam ederse, bu sadece vücutta muazzam bir stres ve kortizol birikimine neden olur. Aynı zamanda uyku eksikliği kortizolünüzü artıracaktır. Şunu düşünün, uyumadığınızda aç olursunuz, iştahınız artar ama iyi bir gece uykusu aldığınızda o kadar aç olmazsınız ve istekleriniz kaybolur. Harika gidersiniz. Ama sonra ameliyat veya travma gibi bir şey yaşarsınız ve ağrı çekmek de kortizolü artırabilir, alkolü ve bazı ilaçları da unutmamak gerek. Tamam, bunlar tetikleyiciler. Peki ya insülin? İnsülini ne artırır? Karbonhidratlar mı? Bu, karbonhidratlarla ilgili gerçekten büyük bir kafa karışıklığıdır. Çünkü ketojenik diyet uyguladığınızda bu, esasen vücudunuzu yağ yakmaya yönlendiriyorsunuz demektir. Bu diyeti uyguladığınızda karbonhidratlarınızı 50 gramın altına düşürmenizi söylerler. Karbonhidratın ne olduğu konusunda büyük bir kafa karışıklığı var. Karbonhidrat birkaç şeyden oluşur. Biri liftir. Lif bir karbonhidrattır. Şeker bir karbonhidrattır. Ama böyle bir şey alırsak bu bir pop tart ve toplam karbonhidratlara baktığımızda 78 karbonhidrat ve 42 şeker var. Tamam, şeker bir karbonhidrat ve eğer lif ve şekeri karbonhidrattan çıkarırsak geriye 34 gram ek bir şey kalır. Peki bu şey nedir? Birçok insan bunun ne olduğunu bilmiyor. Bu şey nişastadır. Genellikle abur cuburdan bahsettiğinizde bunun gibi bir şeyden, yani nişastadan veya mısır nişastasından bahsediyorsunuz. Bu yüzden içerikleri okumak çok önemlidir. Sadece burada başka bir şeye değil, ne yediğinizi görmek için içeriklere bakmalısınız. Ama insülini artırabilecek başka şeyler de var. Sürekli yemenin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Eğer sık sık atıştırıyorsanız insülini yükseltiyorsunuzdur. Peki ya tükettiğiniz şey karbonhidrat değilse? Fark etmez. Çünkü yiyorsanız bir dereceye kadar insülini artırırsınız. Yemek yeme sıklığı gerçekten tehlikeli olabilir. Tohum yağları, soya, mısır, kanola, pamuk tohumu, aspir, ayçiçeği tohumu. Bunlar insülininizi bozabilir. Bundan sonraki birkaç şey ise çok ilginç besin eksiklikleri.
B1 vitamini eksikliği, magnezyum eksikliği ve D vitamini eksikliği, bunların hepsi dolaylı olarak insülini yükseltmeye başlayabilir. Çünkü bunlar insülinin çalışmasını sağlayan temel besinlerdir ve eksik olduğunda bu hormonla ilgili daha fazla sorun yaşarsınız. Ve tabii ki sonuncusu ilaçlardır, özellikle insülin alımı. Eskiden insülin şok tedavisi denilen bir yöntem uygulanırdı. Bu nedir? İnsanlara büyük miktarlarda insülin enjekte ederlerdi, onları komaya sokarlardı ve onları birkaç hafta sonra uyandırırlardı. Bu, akıl hastalıkları için bir terapi olarak kullanılırdı ve insanlar kilolu bir şekilde uyanırlardı. İnanılmaz. Eskiden bunu yaparlardı. Peki, yüzümüzü normale döndürmek için ne yapacağız? Çünkü kemiklerimiz bu şekilde yuvarlak değil. Yüzümüzde yağ tabakaları var. Yapılacak ilk şey, öğünler arasında atıştırmalıkları keserek daha az sıklıkta yemek yemeye başlamak, bu bile büyük bir adım olacaktır. Sonra yapmanız gereken şey aralıklı oruç tutmak. Bu da öğün sayısını azaltmaya başlayacağınız anlamına gelir. Günde 2 öğünle başlamanızı tavsiye ederim. Ve sabah uyandığınızda ilk öğününüzü yemeden önce olabildiğince uzun süre beklemeye çalışın. İlk öğününüz saat 11 ya da 12'de olabilir. İlk öğününüzü yiyin ve sonra akşam yemeğinizi yiyin. Artık günde 2 öğüne geldiniz. Bu büyük bir adım olacak çünkü vücudunuza oruç tutma fırsatı vereceksiniz ve oruç tuttuğunuzda vücudunuzu insülini azaltmaya zorlayacaksınız. Ve kendi yağınızı yakıt olarak kullanmaya başlayacaksınız. Çünkü yapmak istediğimiz şey vücudumuzu yüzümüzdeki yağı yakmaya zorlamak. Bu da karın bölgesinden önce eriyecektir. Bu yüzden yüzü şekillendirmek uzun sürmeyecektir. Eğer kanında şeker dolu bir diyabetliye bakarsanız tamamen su tutmuşlardır. Özellikle alt bacaklarında. Bunu yaptığınızda başlangıçta, yani ilk hafta ya da 2 hafta içinde muhtemelen 5 kilo kadar su ağırlığı kaybedeceksiniz. Ve sonra kilo kaybınız yavaşlayacak ve aman tanrım artık kilo veremiyorum diye düşüneceksiniz. Hayır, önce sudan kurtulmalısınız. Sonra daha fazla yağ yakmaya başlayacaksınız ki bu çok daha az olacaktır. Bir haftada 5 kilo yağ yakamazsınız. En fazla haftada 1 kilo olabilir ama çoğu insan için haftada yarım kilo olabilir. İşte aralıklı oruç budur. Ve sonra ikinci olarak diyeti değiştirmeye başlamalısınız. Karbonhidratları azaltmalısınız. Özellikle şekeri ve nişastaları. Eğer kaçınmanız gerekenleri gösterecek küçük bir kart kesip cüzdanınıza koymak isterseniz aşağıya bağlantıyı ekleyeceğim. Sadece yazdırın, cüzdanınıza koyun ve neye dikkat etmeniz gerektiğini görebilirsiniz. Üçüncü olarak proteini artırın. Vücudunuzun bu sorunların hepsini gerçekten çözmek için belirli miktarda proteine ihtiyacı var. Bitkisel kaynaklı protein tozları ve bu tür şeyler gerçekten işe yaramaz. Yüksek kaliteli et proteini gibi bir şeye ihtiyacınız var. Yiyebileceğiniz En yüksek kaliteli et, otla beslenen hayvanların etidir. Bu sığır eti olabilir, kuzu olabilir, keçi olabilir, ancak otla beslenen hayvanlardan elde edilen et tercih etmelisiniz. Dördüncü madde, stres. Her gün uzun yürüyüşler yapın. Egzersiz programınız çok sık olmamalıdır. Eğer yüksek yoğunluklu egzersizler yapıyorsanız, aynı zamanda fiziksel işler de yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu, zihninizi bir şeylerden uzaklaştırır. Koşu bandında yürümek ve cep telefonunuza bakmaktan daha iyidir. Gerçekten cep telefonunun insanları her şeyden fazla strese soktuğunu düşünüyorum. Bu yüzden günün bir kısmını ayırıp cep telefonunu bir kenara koymalısınız. Cep telefonsuz yürüyüşe çıkın çünkü bu cep telefonları EMF dalgaları ve elektromanyetik alanlar yayar ve bu kortizol seviyesini artırabilir. Ve son olarak, ki bu çok önemli, biraz ekstra uyumaya çalışın. Gecenin ortasında uyanmış olsanız bile yeniden yatağa gidin ve biraz daha uyumaya çalışın. Bu çok ama çok önemli olacaktır. Eskiden bunu zorlar ve bununla başa çıkabileceğimi düşünürdüm. Saat 4'te kalkardım. Şimdi daha fazla uyuyorum. Yaklaşık olarak 8 saat uyumaya çalışıyorum. Bunu uzun zaman önce yapmalıydım. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. İnsanların birçok işi halletmesi gerektiğini biliyorum. Ancak uyku odaklanmanızı sağlar ve sizi çok daha sağlıklı tutar. Son olarak aşağıdaki bağlantıya tıklayın ve o küçük kartı alın. Onu kesip cüzdanınıza koyabilirsiniz. Ve bu işlerinizi gerçekten kolaylaştıracaktır.